Yeni bir PUBG Mobile bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün yani öyle çok nasıl söyleyeyim, try hard değil ama bugün babamla beraber PUBG oynadım ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Video başlamadan önce videoya like atıp kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız veyahut da daha fazla challenge, kill rekor denemesi falan istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Ben fark etmez, bugün konuk olan sensin, sen karar ver.
Karar veremedim. Bak çok şımardım ben şimdi.
<laughs> Şu an tamam, uçalım Pochinki hadi.
Sen söyle sen. Evet.
Uçakta bizim bak ha, senin şerefine hadi.
Evet. Ne diyorsun ya?
Tabi tabi.
<laughs> Kaplaman yok mu?
Kaplamam yok, o kadar değil. <laughs>
<laughs>
Büyüyünce olacak inşallah. Ne güzel kasıyor. Bu kasma anlarını da kesmeyeceğim ha. Koyacağım videoya. Millet anlasın neyin ne olduğunu ya. Ne şartlar altında alıyoruz biz o 20 kili.
Şu anda 240 ping.
Ya şöyle iner inmez sıkar buluyorum ya. Nasıl bir hoşlaşıyorum.
Ben iner inmez hiçbir bok bulamıyorum ya. Nasıl bir sinir oluyorum.
<laughs>
Hop. Adam var.
Bir baygın. Şu flash bombasını da alıyorum kaplaması var diye. Hiç kullanmıyorum. Sırf kaplaması var diye alıyorum.
Hiçbir işe yaramıyor.
<laughs> Aynen.
M4 var burada. Alır mısın?
Sen al, bende sıkar var.
Scar bende de var. M4'ü seviyorsun sen. Gel al.
He, o zaman şey yap, buna geliyorum.
Haydi drop'a.
Hadi. Tamam, ben de göremiyorum. Allah. Geleyim mi? Sıkıntı var mı?
Yok yok, sıkıntı yok. Neyse gidelim buradan ya. Burada kimse yok.
Ama şey ya, 295'e doğru falan. Aynen gidelim hadi.
Gidelim mi?
Gidelim gidelim.
<clears throat> Kaç dedin? 190?
5 falan.
195 300 mü? 300 nere? 195 nere lan? Tam tersi.
Pardon. 295 ile 295 295.
195 burada. Ha, ben de 195 deyince Allah red zone verdi. Emre.
He.
Drop'u nereye attı bu uçak? Oğlum uçak geçiyor, drop yok ya.
Bak sağ taraf. 205 205 205.
Aa, attı attı. Bin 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 bin.
Arabadayım ben. Hadi bak görüyorum orada yani, nereye gidebilirsin ki?
A few moments later.
Oho, denizin ortasına atmış baba. Denizin var ya ortasına atmış. Yüzmeye kalksan hipotermiden ölürsün.
Denizin ortasına mı?
Aynen. Baksana buradan. Abi oraya ne, orada ne var ya?
Oha.
Sen ne attın oraya ya?
Var mı lan motor motor? Ben taktım ona ya.
Ne gideceğim buna?
Gideceğim anasını satayım.
Var, tekne var.
Benzin de bitti.
Yürü.
Aha yürü koş.
Evet arkadaşlar, oradaki drop'a kim gider lan diye sormayın. Biz gideriz.
<laughs> Biz gideriz. <laughs> Alanı da karşıya verecek zaten Emre. Military de bitecek alan.
Öyle mi? Hadi bak. Bak bir uçak daha geliyor. Buna da gidelim.
Atar mı suyun üstüne?
Kaptan senin atacağım ben drop'a düşüreyim.
Emre attı oğlum, al bunu.
Hemen şöyle. Kas yelek çeksem bile yeter bana. AVM var, gel al.
Ne diyorsun ya?
Vallahi billahi. Attı. 50 yönü.
Oğlum ben
Heh. Yaptığımız işlere vallahi ya. Kafayı yeriz.
vallahi billahi sür.
Aa harbiden M4'ün yerini alıyor. Dur dur bırak.
<laughs> Aldım. Seninki de böyle oldu.
Aynen.
Dur şunu bir reload edeyim şunu. Ha.
Lanet gelsin ya. <laughs> 50 yönü bak, şu aradan kanal var ya, kanal. Haritaya bak, şey yapıyorum.
Tamam.
Şuraya falan attım. Aha.
Şimdi
Köprü karışık köprü. Tek yiyeceğiz ha. Bence inelim burada.
İneceğim zaten.
Oo atladı.
Araç. Nereye atladı lan?
Suya öldürdüm. Yürü yürü yürü, köprüden geçiyorlar. Sağa sola çıkma, tam altından yürü.
Oğlum burası çok açık lan. Dur bekle.
Gel gel gel. Orada bekleme, orası daha tehlikeli, gel.
O. Oğlum yukarısı kan gövdeyi götürüyor lan.
Tam üstümüz. Gel gel.
Yukarıda kan gövdeyi götürüyor. <laughs>
<laughs> Gel gel.
Dur. Sıçacaklar çarpımıza bizi.
Oo AVM'si var, AVM'si var, gel.
Oğlum AVM'si var, AVM'si var aynen. O AVM bizim dostum. O AVM'nin sahibi geldi biliyor musunuz?
Dur direkt sıkma. Çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam.
Şuradan coverlı gel. Dur bekle lan bekle.
Bir baygın.
Oğlum hiç cover'ımız yok ya.
Ya ne ihtiyaç var cover'a, kurban oldum.
İkisi de öldü.
Öldü mü? Helalsin. Karşı taraf karışık, karşı taraf karışık, dikkat et.
O AVM bizim.
Şu SKS'yi ver artık bana, Allah'ın belası.
Ama işaret fişekleri 8x'ler.
Ne diyorsun ya?
Oh AVM lan, AVM'yi al.
Gel sana uzatıl. Bende SKS var. AVM'sini al.
AVM al al, AVM bende var.
Ha, var mı?
Sana mermi bırakıyorum. Var tabi bende AVM.
Ne diyorsun ya?
Sana mermi bıraktım.
Araç arkada araç.
Araç.
Lan niye ölmüyor bunlar?
Çok iyiyim ben. Var mı daha? Daha var mı?
Oğlum nereden sıkıyorlar lan?
Arka arka köprünün arkasına sıkıyorlar onlar.
Arka. Aynen aynen.
Ben o Groza. Oo holy.
Oğlum adamlar orada ya. Dikkat et.
Tamam adamlar orada zaten, alan bizde, sıkıntı yok.
Adamlar bize gelecekler. Doğru yalan. Hiç şey yapma.
Evet.
Kendini gösterme. Eşek gibi gelecekler bize.
Tamam. Ben lootlanıyorum burada, benim keyfim tıkır.
Emre, ben bir göstereceğim ama sen beni kurtarmaya gelebilecek misin öyle bir şey olursa?
He. Bir dakika dur, bir gelirim, sıkıntı yok. Ben gördüm, dur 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 dur.
Birini baydım. Birini baydım.
Bir tane yedi.
Arka taraftan gelenler basıyorlar onları.
Bir tane öldürdüm. Baydım.
Oo onlar.
Bir tane yedi. Ayağının altından vuruyorum, arabanın altından.
Ben de vuruyorum.
<laughs> Ulan oğlum lan. Büyüdüğünüzde adam öldüreceğiniz ya. Bak bak, arabanın altından kaçıyorlar. Sana uzatılmış KNT attım mı ben?
Adamı.
Kaçıyorlar, gelecekler. Çıkar sprey. Ya da dur önce bir KNT.
Aradan görüyorum onu.
Biz de alanda değiliz. Biz de alanda değiliz. Çok iyi.
Biri gitti.
Gel bırak bırak gel.
Yürü.
Bırak.
Ulan arabayı patlattık mı buradaki arabayı?
Yok.
Tek teker gider mi bu?
Gider. Atla çabuk atla. Sıkarlarsa öldük. Bin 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 bin.
Devam et.
Arkada sağ var mı hiç?
Bakacağım. Var var, arkada sağ var da.
Şu tepede duracağım. Tepede duracağım. Atla.
Tamam çok güzel.
Çık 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 çık. Karşı tepe daha güzeldi ya. Gel oraya geçelim.
Dur dur dur, burası da iyi, burası da iyi. Gitme gitme gitme.
Tamam tamam buradayım.
Burası daha iyi, burası daha iyi.
Orada cover var. Burada açıktayız baba. Gel sana ben uzatılmış.
Oğlum bir tanesi... Aha gel. <laughs> Baginin içinden çak.
<laughs> O nasıl bir gülüştü?
Seni şerefsiz seni. O nasıl bir koydum ama var ya. Bom. <laughs> Ah be canım be. Ah be yavrum. Oğlum benim 48 tane mermim var lan.
AVM mi? Bana biraz atsana.
556'm kalmamış benim.
He.
Hayır hayır. <laughs> AVM mi?
556 mı?
He AVM.
Deseydin ya atmazdım yere.
556.
5'i ulan attın mı?
Evet. KNT uzatılmış al, şunu al.
AVM mermin kaç tane var?
7 artı 3.
AVM kaç?
10 tane.
Bende de 7 artı 1. Tamam, güzel güzel.
Gel gel. Bence şu karşıya geçelim bak.
Adamlar nerede? Dur dur. Adamlar sisliyorlar hala.
Sisliyorlar.
Sisliyorlar, dur. Gitme.
Bir tane bak bak orada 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 köprüde köprüde.
Adamı gördüm.
Atlayacak aşağıya.
Gördüm.
Bir tane yedi, baydım tamam.
Çok iyi.
Alana gider o. Ah be, harcatma bana yavrum. Öldü tamam.
Bırak ölsün ya.
Tamam.
Daha var mı? Daha var mı?
Drop düşüyor arkaya.
Bir dakika, o bayıldı, o bayıldı. Direkt ölmedi. Arkadaşı var onun da.
Evet.
Bak geliyor geliyor.
Yön. Gördüm.
Dur.
Aa. Bu da bayıldı.
O da bayıldı. Bir arkadaşı daha var kesin. Oğlum 3 tane AVM mermim kaldı ya.
Benim de 5. Harcamayalım boşuna.
Adamları perişan ettik bu oğlum ya.
Allah çarpsın.
Bu tarafta drop var. Emre.
Evet, onu diyorum ya.
Aldılar mı acaba onu?
Bu saatten sonra gelemez herhalde. Ölürler ya. Şöyle uzaktan keselim gel. Sen neredesin? Karşı tepedesin. Ben karşı tepedeyim, haberin olsun.
Tamam, bakıyorum adamlara da.
Önümde adamlar var.
Hop bak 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 bak. Vay ata ağzı vay, gel.
Kaç kişi önünde? Oradan baksana kaç kişi var önünde? Ona göre dalacağım.
Son mermimle indiririm seni köpek. Seni son AVM mermimle öldürürüm tabii.
Öldü mü?
Kayanın orada. Seni son AVM mermimle indiririm. 48 tane mermim var. O kayanın arkasındaki adamdan 5.56 almam lazım.
Tamam.
4 kişi kaldı.
Gel çabuk gel.
Abi oyuna bakar mısın ya? Of. Abi AVM'yi bırakıyorum. Kar 98'i alıyorum.
5 mermi yeter diyorum.
Bakıyorum tepeye. Yoklar. Evleri de cover almış olabilirler. Evler şeyde ya.
Alanda.
O ne lan? Alanda evler, o yüzden.
Ne adam mı gördün?
Adam gördüm zannettim, değilmiş. Adam sandık eşya, alnıma değdi daşya.
Adam.
Nerede lan?
<laughs> One shot.
Oha.
One kill. <laughs> Orada yatmış yılanlıyor.
Ya hiç, hiç sevmediğim hareketler bunlar.
Öyle yatarsan orada yersin.
Yani adam olun lan. Üşütürsün.
Oo 8x ve AVM mermileri. Git AVM'ni geri al. Koş AVM'ni geri al.
Ne diyorsun ya?
25 tane mermi buldum çabuk. İstersen kamuflajı da al.
AVM Allah'ım ya. Nerede bu?
Kayanın orada, kayanın orada.
Diğer taşta.
Diğer kaya. Alan geliyor, haberin olsun. Adamı gördüm. Ta karşı, ta karşı.
Yok yok, biz alandayız ya.
Bir dakika dur dur dur. Hareketi kes şimdi. Bakıyor musun? Bir dakika.
Bakamıyorum, sana nasıl bakayım? Oradan AVM mermisi almam lazım.
Ağacın orada, ağacın orada dur.
Aldın mı mermileri sen?
Aldım aldım, bir dakika sen dur. Karşıda ya, neredesin oğlum?
Versene. Mermi versene.
Gel gel şunun arkasına gel. Adamlar karşıda baba. Neredesin? Şunun bırak diyorsun. 11 tane al.
Güzel.
Yetmezse söyle gene.
Yok oğlum yeter. Bir taneyle adamı indiriyoruz. Adamı gördüm.
Gördün değil mi?
Şu anda yılanlıyor.
Şu ağaçların orada kaldı ya.
İndi. İndirdim indirdim.
Neredekini öldürdün? Aynı adama mı bakıyorsun?
Bilmiyorum.
Ben şuradakine bakıyorum.
Marked a location.
Gördüm, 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 gördüm.
Buradaydı benim öldürdüğüm bak.
Marked a location.
Gördüm.
Adam öldü. Leşi geldi bana.
Şurada bak, şurada, şurada.
Marked a location.
Bu ağaçta.
Hangisi? Ha tamam güzel.
Attım bak.
Aha nasıl vuruyorum onu.
Bak bak yukarı kaçıyor bak. <laughs> Nereye kaçıyorsun oğlum sen? Arkadaşı da orada. Bir taneydi.
Ağacın arkasında mı?
Ba! Kaldı bir kişi baba.
Kişi daha mı var?
Bir kişi var şimdi. O bir kişi de var ya, nasıl bir yılanlıyor bellisi yok.
Araba bu. Aha. Ay motormuş ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Neyin yok?
Evet.
Bir şeyin eksik mi?
Motormuş.
He.
Adam zannettim de.
Zaten başımıza ne geldiyse adam sandıklarımızdan geldi. Memati müziği falan burada.
Şimdi alan kapanıyor.
Sen cover'ını al bekle. Evlerden çok şüpheliyim. Çok büyük şüpheliyim.
Evet, ev olabilir. Arkamız sağlam.
Bu şekilde Mehmet Ali Bey. Gördüm.
Yo yo oyun bizim de. Nerede? Bir işaret at önce.
Orada koşuyor, koşuyor, koşuyor.
Ama
Alanın orada. Alan ölme, alan ölme, alan ölme.
nerede oğlum?
Aşağıda yolda baba. Öldü.
Ben göremiyorum. Aa, gördüm.
Aldım aldım.
Ne oldu? MVP niye bana verdi?
E sen şimdi konuksun canım. Allah Allah Allah.
Aa, o yüzden mi?
Tabii tabii. Nasıl güzel maçtı ama değil mi? Yani bu el win aldık ama bizim win aldığımız bir tane 20 kilo üstü video vardı. Onu da belirtelim.
Arkadaşlar ben mobilim.
Aynen. Bu arada babam mobil arkadaşlar. Haberiniz olsun. <laughs> Babamı çağırdım oğlum falan.
Evet, eline sağlık.
Senin de eline sağlık.
Babam.
<laughs> Bir şey demek istiyor musun buradan genç insanlara?
Güzel maçtı. Beni misafir aldığın için teşekkür ederim öncelikle. Diğer kardeşlerimize de hile yapmasınlar.
Evet evet.
Yılanlamasınlar fazla.
<laughs>
<laughs> Lütfen pusmayın böyle can alıcı yerlerde, military, işte Mighty Power, George Pochinki, bu tarz yerlerde atladığınız zaman buralar kelle yerler.
Yani
Buralarda çatışın yani, savaşın.
savaş oyunu savaşı yani, değil mi?
Yılanlamayın. Ben böyle yılanı, evet, böyle yılanlara öldüğüm zaman benim canım çok sıkılıyor. Neyse, seni seviyorum. Kendine iyi bak.
Katıldığın için teşekkür ediyorum ben de. Ben de seni seviyorum. Sevgili Albatros C.
Eyvallah, teşekkürler. Her zaman, her zaman. Neyse, çok teşekkürler. Sağ ol.
Bugün diyeceklerimiz bu kadar.
Eline sağlık.
Senin de eline sağlık. Buraları keseceğim.
Hadi yat lan aşağı.
<laughs> Kapat şu telefonu. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu like atıp kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki videolarımızdan da haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.